Merhaba arkadaşlar. Ben İzmir Menderes Halk Eğitim Merkezi'nde hızlandırılmış eğitim programına bağlı olarak görev yapmaktayım. İsmim Büşra Öztürk. Bu dersimde sizlere duygularını ve düşüncelerini ifade eder kazanımını sunacağım. Şimdi dersimize başlayabiliriz. Duygu nedir? Bir olay, kimse ya da nesnenin insanın iç dünyasında oluşturduğu, uyandırdığı yankı, etki, tepki ve izlenimdir. Düşünce nedir? Düşünme sonucu ulaşılan, düşünmenin ürünü olan görüştür. Örnekler. Sevdiğim bir arkadaşımla tartıştım. Bu durumda duygum ne olur? Üzüntü. Peki bu durumda düşüncem ne olur? Arkadaşımla bu duruma gelmek canımı sıkar. Bana bisiklet alındı. Bu durumda duygum ne olur? Mutlu. Peki bu durumda düşüncem ne olur? İsteğim gerçekleştiği için çok memnun olurum. Oyuncağım kırıldı. Bu durumda duygum ne olur? Öfke. Peki bu durumda düşüncem ne olur? Sevdiğim oyuncağımdan mahrum olmak beni sinirlendirir. Yazın çok güzel bir tatil geçirdim. Bu durumda duygum ne olur? Mutlu. Peki bu durumda düşüncem ne olur? Tatil beni eğlendirir ve dinlendirir. En sevdiğim ayakkabım yırtıldı. Bu durumda duygum ne olur? Üzüntü. Peki düşüncem ne olur? Dışarı çıkamamak beni üzer.
Diktiğim ağaç kırıldı. Bu durumda duygum ne olur? Üzüntü. Peki bu durumda düşüncem ne olur? Emeğim boşa gittiği için üzülürüm. Okul bahçesinde düştüm. Bu durumda duygum ne olur? Öfke. Peki bu durumda düşüncem ne olur? Arkadaşlarım bana güldüğü için utanırım. Arkadaşlarım beni oyuna almadı. Bu durumda duygum ne olur? Üzüntü. Peki bu durumda düşüncem ne olur? Arkadaşlarım tarafından kabul edilmemek beni etkiler. Öğretmenim başımı okşadı. Bu durumda duygum ne olur? Şefkat. Peki bu durumda düşüncem ne olur? Birisi tarafından sevilmek beni iyi hissettirir. Karnemi aldım. Bu durumda duygum ne olur? Heyecan. Peki düşüncem ne olur? Tatile çıkacak olmak beni heyecanlandırır. Duygu ve düşüncelerimizi gerektiğinde ifade etmek neden önemlidir? Karşı tarafa ne hissettiğimizi ifade etmiş oluruz. Böyle durumlarda insanların bize nasıl davranması gerektiğini ya da biz insanlara karşı nasıl davranacağımızı öğreniriz. Birbirimizin duygularını ya da tepkilerini anlamamızı kolaylaştırır. Bugünkü dersimiz burada sona ermiştir. Hoşça kalın.